Onurla Duygu Yağmurları.
Delta FM, Delta FM.
Burada yağmur yağıyor. Aralıksız yağıyor günlerdir. Ama sen yine de şemsiyeni almadan gel ilk otobüsle. Buğulanan camlara usulca yüzünü çiziyorum ki yüzün bir yağmur damlası olup düşüyor yapraklarıma gülün. Düşüyor yapraklarına gülün. Güller de bozamıyor bu uzun, karanlık sessizliği kentin. Anılarını yitiriyor sokaklar, bezirganlaşıyor bulvar ışıkları. Tarihte kekelemeye başlıyor bazen ki o zaman aşktır tek bilici. Aşksa yürümek gibi bir şey, duyabilmek kuşların gelişini. Anısı bizsek eğer bu kentin, unuttuğu türküler bizsek, acıyı rehin bırakıp bir güle, anımsatmalıyız bunları bir bir. Sonra yürümeliyiz seninle, sokaklarda, caddelere çıkmalıyız. Belki bir aşkın, belki bir aşktır bu kentin belleğini geri getirecek olan. Burada yağmur yağıyor. Ama sen şemsiyeni almadan gel yine de. Özletiyor bu çılgın sağanak seni. Sırılsıklam özletiyor biliyor musun? Özletiyor bu yağmurlar seni. Özletiyor. Burada yağmur yağıyor. Aralıksız yağmur yağıyor. Ama sen yine de şemsiyeni almadan gel ilk otobüsle. Buğulanan camlara usulca yüzünü çiziyorum. Çiziyorum ki yüzün bir yağmur damlası olup düşüyor. Düşüyor yapraklarına gülün. Düşüyor yapraklarına gülün. Düşüyor yapraklarına gülün. 3 nokta. Ahmet Telli. Ahmet Telli'nin duygu dolu sözleriydi, duygu dolu şiiriydi. Efendim devam ediyoruz. Çok güzel bir çalışma. Yüreğimden, yürekten armağan olsun.